Cem, ay! O kim ya?
Merhaba, ben Burhan Altintop. Yerebakan Holding'in basın yatırımları yeni idare müdürü. Başka bir deyişle <laughs> sizin tatlı belanız.
Aslı ben. Burası Cem'in odası.
Artık değil.
Nasıl?
Değil. Bak işte. Ben böyle başlamak istemiyordum ama.
Efendim?
Ama gerildi suratın senin. Niye gerildi? <laughs> Ya niye sen böyle şeyleri kafaya takıyorsun? Siz şimdi Cem Bey'e söyleyin, atla gel, olmadı taksiyle gel. <laughs> Bunu söylediğiniz zaman zaten yerlere yatacaktır. Cem Bey geldiği zaman biz zaten oda mevzusunu aramızda hallederiz. Sonuçta iki tane yetişkin insanız. İnsan psikolojisinden anlamak lazım.
Ay bir dakika, bir dakika. Yani siz şimdi bu ofiste mi çalışacaksınız?
Tam üstüne bastınız, ayağınızı kaldırın lütfen. Fatoş Hanım galiba, Burhan Altintop.
Evet.
Vallahi tebrik ederim arkadaşlar. Çok güzel bir dergi yapmışsınız. Saadettin Bey öyle diyor, böyle diyor ama bence harika bu saatte gelen bir ekibe göre harika bir çalışma. Kusura bakmayın, benim böyle tatlı sert dokundurmalarım olur.
Ay, bir dakika, bir dakika. Saadettin Bey size ne dedi ki?
Burhan Bey, bize saat olarak hep sabah 10 verildiği için... Yani şimdi bu moda dergilerinde moda çekimleri genellikle geç saatlere kadar devam eder.
Sen bir defa karışma her lafa. Yoksa senin kulağını çekerim. Allah Allah ya. Tak her lafın içerisinde. Bu böyle olmaz. Alakaya çay demle. Sen bir defa çay demleyeceğine laf ebeliği yapıyorsun ya. Olmaz. Allah'tan neşem yerinde. Hadi.
Burhan Bey, biz Şesu'yu çok severiz. Ve öyle, öyle. Volkan, konuşamayacağım şu an. Pardon.
Aha Burhan geldi.
Ay bu yeni idare müdürü ha. Felaket bir şey ve derdi zoru senle Cem.
Abi derdi zoru benle Aslı. Adam takmış durumda ya. Aman kurban olayım burada çalıştığımı söylemeyin sonra arıza yapıyor ya. Ya psikopat anam takmış bana diyeyim ben sana ya.
Çok fena, çok.
Ay, nereden buldu burayı sinir şey?
Ya ilk gün öğle yemeğini bir ağabey olarak benim organize etmem gerekiyordu ama bakıyorum siz erken organize olmuşsunuz.
Of, biz aslında buraya mekanı görmeye geldik ve 5 dakikaya kadar da kalkıyoruz ama...
Yok yok, ben yemeğimi evden getirmiştim de onu yedim. Üzerinize afiyet, zeytinyağlı fasulye yapmıştım, onu yedim. Artık müdürünüze bir kahve ısmarlarsınız. He?
Cem Bey'e değil mi?
Cem Bey'e mi? Cem Bey burada mı?
Aa, evet, görüyor musun? Şuradaki uzun boylu yakışıklı erkek.
Şehsuvar, madem işten kaytarıp geldim buraya, bir kahve kap gel hadi. Canımı sıkma. Ruh hastası.